Trabzon'un Pazarkapı ve Tabakhane Vadisi'nin bulunduğu bölgede özellikle Kadınlar Pazarı'nın yapıldığı alandaki yapılan kazılar sırasında biliyorsunuz Trabzon'un şu anki kale, kalesinin çok daha eski, yaklaşık iki bin iki bin beş yüz yıllık tarihi Trabzon'un antik liman, e, antik kalesi ve e, yine aynı şekilde e, bir kanal ve kanal içerisindeki rıhtımı ortaya çıkmıştı. E, çıkan bu rıhtım e, bize işte Roma ve öncesine ait bir kalıntı olduğunu müzenin uzmanları tarafından belirtilmişti. Bu alan Kadına Pazarı'nın kazısı sırasında o bölgede arkeolojik kazı yapıldı. Ancak o Kadına Pazarı'nda çıkan kalıntıların devamı olan ve Zağnos Tabakhane Vadisi'nin köprünün alt kısmındaki, yani bizim ana yolun üst kısmında olan kısmı sadece sondaj kazıları yapılıp bırakılmıştı. O alan aslında Trabzon için antik çağa açılan Roma, Roma, Bizans ve daha öncesine ait Trabzon tarihini, çünkü Trabzon antik çağdan, yani iki bin beş yüz yıldır, en az iki bin beş yüz yıldır kalesi ve limanı, limanı olan antik kentlerden birisi. Bu Pazarkapı'da çıkan kalıntılar da onların göstergesi. Dolayısıyla o alanın bir an önce, yani yapılan kazının, arkeolojik kazının devam ettirilip bütüncül olarak tüm o tarihi hendeğin, tarihi hendeğin, rıhtımın, antik kalenin, e, kaleden kalan ve artı o çıkan malzemenin aynı zamanda antik dönemdeki ticari merkezin, yani Trabzon'un Pazarkapı bölgesi antik çağdan bugüne Trabzon'un ticari merkezi. O merkezin o kalıntılarını da açığa çıkarılıp açık hava arkeopark olarak bir an önce düzenlenmesi talebi var taraflar, tarafımızdan da yapılmıştı. Trabzon kamuoyu tarafından da. Buna istinaden Trabzon Büyükşehir Belediyesi aslında orada bir kazı yaptırdı. Büyükşehir Belediyesi desteğiyle müze tarafından bir kurtarma kazısı yapıldı. E, şu anda restitüsyon çalışmaları yapıldı oranı bildiğimiz kadarıyla, ama artık e, orada aslında yeraltı su hareketleri var. Zemin kısmı kum olduğu için o kalenin altından giden su hareketleriyle de e, maalesef o kum hareket ediyor ve e, o tarihi yapıların deforme olma ihtimali çok yüksek. Çünkü su hareketi çok fazla. Artı bir de o bölgede giden sular da maalesef her zaman temiz su değil, yağmur suyu değil, de, atık sular da o bölgeye e, dolabiliyor. Bu da o tarihi yapıların zarar görmesine sebep olma ihtimali çok yüksek. O yüzden bir an önce orada kazının tamamlanıp res, e, yapılmış olan restitüsyon projesine göre restorasyonun yapılmak suretiyle Pazarkapı ile çarşı arasındaki o geçitin tarihi dokunun e, gün yüzüne çıkarılması ve bir an önce arkeopark haline getirmesi gerekiyor. Bunu da yapacak olan Büyükşehir Belediyesi yapılmış olan projenin bir an önce hareketi, faaliyeti geçirip oradaki o otlarla bürünmüş sahanın temizlenmesi, artı kazının yapılarak da restorasyonla birlikte oranın Trabzon'a kazandırılmasını Trabzon halkı hakkında bekliyoruz.
Çok selam var.